Tanrı ile bir olmak. Rab İsa Mesih'e gerçekten inandığımızda onu içtenlikle Tanrı ile bir olarak tanımlarız. Bu ilke Ferisilerle olan yoğun bir diyalogta gösterilmiştir. İsa onların ikiyüzlülüğünü açığa vururken çok açık sözlüdür. Örneğin Matta yirmi üç üç. Bu nedenle size söylediklerinin tümünü yapın ve yerine getirin ama onların yaptıklarını yapmayın. Çünkü söyledikleri şeyleri kendileri yapmazlar. Matta yirmi üç beşte yaptıklarının tümünü gösteriş için yaparlar. Örneğin hamaillerini büyük, giysilerinin püsküllerini uzun yaparlar. İsa buna ikiyüzlülük diyordu. Dini liderlerle yüzleşiyor. Matta'nın yirmi üçüncü bölümünün yirmi dördüncü ayetinde "Ey kör kılavuzlar, küçük sineği süzer ayırır ama deveyi yutarsınız" der. Onlar kördü ve eğer insanlar kör rehberlerin peşinden giderse ikisi de hendeye düşecektir. Bu yüzden İsa Ferisilere ikiyüzlülüklerini açığa vuran bazı doğrudan açıklamalarda bulundu. Belki de en çarpıcı ifadelerden biri onların badanalı mezarlar gibi olduklarına dair söyledikleridir. Ve dinleyin, diyor ki, vay halinize ey din bilginleri ve Ferisiler, ikiyüzlüler. Bu arada bu bölümde İsa tekrar tekrar şöyle dedi: Vay halinize ey din bilginleri ve Ferisiler. Vay halinize, vay halinize. Onlara karşı çok açık sözlüdür ve burada şöyle diyor: Siz dıştan güzel görünen ama içi ölü kemikleri ve her türlü pisliklerle dolu badanalı mezarlara benzersiniz. Ve bu arada daha önce zina yaparken yakaladıkları bir kadını getiren adamlarla konuşmaktadır. İsa'nın hitap ettiği şey budur. Diyor ki içiniz ölülerin kemikleriyle ve her türlü murdarlıklarla dolu. İsa'dan yargılanmasını istedikleri günahlardan dolayı suçluydular. Ve tabii ki İsa bunu açığa vurdu. Burada İsa'nın ikiyüzlülükle ilgili doğrudan ifadeleri açısından az önce oluşturduğum bu zeminde ilerliyoruz. Diyalog devam ediyor ve ne kadar yoğun olduğuna dikkat edin. Bunu sekizinci bölümün on dokuzuncu ayetinde okuyoruz. Buna ben oyum adını verdim. O zaman ona baban nerede diye sordular. İsa şu karşılığı verdi: Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Bu arada daha sonra ona aldatıcı bir soru sorarlar. Ona tuzak kuruyorlar. Daha sonra şöyle dediler: Sen ahlaksızlık içinde doğdun. Başka bir deyişle araştırmalarında Meryem ve Yusuf'u onu gayrimeşru bir ilişki içinde doğurmakla suçlamaktadırlar. Bakire doğum kavramını tamamen inkar etmektedirler. İsa elbette bu konuda nereye varmak istediklerini biliyordu ve bu yüzden yanıt verdi. Siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım dedi. Siz bu dünyadansınız, Ben değilim. İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Çünkü benim o olduğuma inanmazsanız günahlarınız içinde öleceksiniz. Burada dikkat çekmek istediğim nokta o sözcüğünün orijinal metinde yer almamasıdır. İsa'nın söylediği şudur: benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz. Ve onlar İsa'nın ne dediğini biliyorlar. Diyalog elbette devam eder. Çünkü onun ne iddia ettiğini bilirler. Eğer yirmi yedinci ayete devam ederseniz İsa'nın kendilerine babadan söz ettiğini anlamadılar. İsa onlara şöyle dedi: İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu anlayacaksınız. Ve yine o orijinal metinde yer almamaktadır. O zaman benim var olduğumu bileceksiniz. Kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. Şimdi ilginç olan şey İsa'nın ifadelerinde sonsuz yaşam vermek için geldiği gerçeğini ele almaya devam etmesidir. Bu yoğun diyalogta İsa'nın elli ikinci ayette devam ettiğine dikkat edin. Ben buna İsa'nın sözü diyorum. Çünkü İsa'nın söylediklerini ona tekrarlıyorlar. Yahudiler seni cin çarptığını şimdi anlıyoruz dediler. Bu büyük bir suçlama değil mi? İbrahim öldü, peygamberler de öldü. Oysa sen İsa'dan alıntı yapıyorlar. Bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla tatmayacaktır diyorsun. Başka bir deyişle sonsuza dek yaşayacaktır. Ve sonra dediler ki yoksa sen babamız İbrahim'den üstün müsün? O öldü, peygamberler de öldü. Sen kendini kim sanıyorsun? Ve sonra İsa inanılmaz bir ifadeyle karşılık verir. Ve burada onun ne söylediğini gerçekten anladılar. Babanız İbrahim günümü göreceği için sevinçle coşmuştu. Gördü ve sevindi. Yahudiler sen daha elli yaşında bile değilsin, İbrahim'i de mi gördün dediler. İsa'nın cevabına dikkat edin. İsa size doğrusunu söyleyeyim, İbrahim doğmadan önce ben varım dedi. Ben varım. O zaman İsa'yı taşlamak için yerden taş aldılar. Ama o gizlenip tapınaktan çıktı. İşte bu noktada mesajı anladılar. Çünkü Musa'nın eski antlaşmadaki öyküsünü biliyorlardı. Tanrı'nın Musa'yı İsrailoğullarını Mısır'dan kurtarması için nasıl çağırdığını biliyorlardı. Hayatının ikinci kırk yılından sonra çölde çobanlık yapıyordu ve o yanan çalıyı gördü. Çalıya yaklaştı ve Tanrı dedi ki, gidip halkımı kurtarmanı istiyorum. Zaman geldi. Mısır'dan çıkış üçüncü bölümün on üçüncü ayetinde ne okuduğumuza dikkat edin. Musa şöyle karşılık verdi. İsraillere gidip beni size atalarınızın tanrısı gönderdi dersem adı nedir diye sorabilirler. O zaman ne diyeyim? Tanrı ben benim dedi. Bu ifadeyi On Emir filminde olduğu gibi seviyorum. Ben benim. Ve İsraillere de ki Beni size ben benim diyen gönderdi. Bakın, İsa o yoğun diyalogda ben, ben, ben dedi. İnsanlar olarak geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek açısından düşünürüz. Öyleydim deriz, öyleyim deriz ve olmayı umuyorum deriz. Ama İsa şöyle diyordu: ben, başlangıcı ve sonu olmayan ve bu Yuhanna'nın İncil'e başlarken söyledikleriyle çok uyumludur. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Sonra beden aldı ve aramızda yaşadı. Yani İsa doğrudan kendisinin Tanrı olduğunu belirtmektedir. O ve Baba birdir. Düşünme ve yanıtlama sorusu. İsa'nın yeryüzündeki hizmeti boyunca ortaya koyduğu iddialar göz önünde bulundurulduğunda insanların İsa'nın büyük bir öğretmen ve iyi bir insan olduğuna inandıklarını söyleyip onun beden almış Tanrı olduğunu inkar etmeleri neden son derece tutarsızdır? C S Lewis'in bu soruya cevap olarak yazdıklarını seviyorum. Bunu daha da önemli kılan şey Hristiyan olmadan önce bir ateist olmasıydı. Tanrı'ya bile inanmıyordu ama açık bir zihinle araştırmaya başladı. Ve bu süreç boyunca İsa'nın Tanrı olduğuna, dünyanın kurtarıcısı olduğuna inanmaya başladı. Tanrı onu çok ama çok önemli bir şekilde kullandı. Tanrı onun Özde Hristiyanlık adlı kitabını kullandı. Kitap hala basılıyor. Kitapta şu sözleri yazmıştır. Burada insanların onun hakkında sık sık söylediği gerçekten aptalca şeyi birinin söylemesini engellemeye çalışıyorum. İsa'yı büyük bir ahlak öğretmeni olarak kabul etmeye hazırım ama Tanrı olduğu iddiasını kabul etmiyorum. Bu sözlerin C S Lewis'in inançlı bir insan olmadan önce söylediği sözler olduğunu unutmayın. İnandığı şey buydu ama şöyle devam ediyor. Söylemememiz gereken tek şey budur. Özünde şunu söylüyor. Bir keresinde bunu söylemiştim ama bu çok aptalca bir şeydi ve nedenini açıklamaya devam ediyor. Sadece bir insan olan ve İsa'nın söylediği türden şeyler söyleyen bir adam büyük bir ahlak öğretmeni olamaz. Ya bir deli olurdu, haşlanmış yumurta olduğunu söyleyen adamla aynı seviyede. Bu ilginç bir metafor ama ne demek istediğimi anlatıyor. Ya da cehennem iblisi olurdu. İsa'yı bununla suçlamışlardı, hatırladınız mı? Onu şeytan ya da iblis olmakla suçladılar. Seçiminizi yapmalısınız. Ya bu adam Tanrı'nın oğluydu ve öyledir, ya da bir deli ya da daha kötü bir şeydir. Onu bir aptal olarak susturabilirsiniz. Ona tükürebilir ve onu bir iblis olarak öldürebilirsiniz ya da ayaklarına kapanabilir ve ona Rab ve Tanrı diyebilirsiniz. Ama onun büyük bir insan, öğretmen olduğuna dair herhangi bir kibirli saçmalıkla gelmeyelim. O bu kapıyı bize açık bırakmadı. Böyle bir niyeti de yoktu. Bir zamanlar böyle bir insan olan ancak düşüncelerinin ne kadar tutarsız olduğunu fark eden bir ateistin yazısı.
Çok ama çok zeki bir adamken bile. Ve tabii ki Ferisiler İsrail'deki tüm insanlar arasında en zeki olanlardı. En çok çalışanlar onlardı. Yine de diğer insanları körlüğe sürükleyen kör rehberlerdi. Ama Hristiyanlar olarak İsa Mesih'in gerçekten de beden almış Tanrı olduğunu biliyoruz, anlıyoruz. İşte bu bölümden gelen yaşamak için ilkemiz. Rab İsa Mesih'e gerçekten inandığımızda onu içtenlikle Tanrı'yla bir olarak tanımlarız.